Şimdi E Y T'li arkadaşlar yirmi yıldır bekliyorlar. Artık hani derler ya, artık işin sonu geldi, tünelde ışık göründü. E Y T yasası çıkacak. Şimdi daha çok sorular gelmeye başladı. Acaba nasıl çıkacak? Bize vuracak mı? Biz yararlanacağız mı? Şunu mu yapacağız? Bunu mu yapacağız? Şimdi birçok yorumcular da kendince yorumlar yapıyorlar. E, resmi ağız diyor ki işte efendim Aralık'ta meclise getiririz, Ocak'ta yasa çıkar, Şubat'ta işte emekli olurlar falan. E zaten iki ay sonra da seçim olur. Ben şunu söylüyorum. E Y T herkesi memnun edecek. Etmek zorunda. Yani adam dün emekli olmuş ama beş yıl E Y T mağduru. Şimdi bu hakkını almayacak mı? Veya diyelim ki ne geçen yıl emekli olmuş da üç yıl E Y T yasasından zarar görmüş. Şimdi bu arkadaşın üç yıl zararı telafi etmeyeceğiz mi? Etmeyeceksen E Y T niye çıkıyor? E Y T yirmi yıldır insanları mağdur etmiş. Sen kimi memnun edeceksin? Yani son şurada emekliliğine üç ay kalmış adamı mı memnun edeceksin? Bu yirmi yıllık mağduriyeti gidermezsen olur mu bu? Bunların hepsi hakkını alacak. Hepsi memnun olacak. Hepsinin yüzü gülecek ki hükümetin de yüzü gülsün. Olacak arkadaşlar. Hatta ben şöyle söylüyorum. Şimdi yılbaşından sonra e, herkes memnun olacak. Yani işçi memnun olacak, memur memnun olacak, emekli memnun olacak, E Y T'li memnun olacak, hükümet de memnun olacak. Çünkü seçim havasına girdik. Bu iki bin yirmi üç seçimi çok önemli bir seçim. Yani Türkiye için önemli, dünya için önemli, AK Parti için daha çok önemli. Bu seçimi AK Parti'nin alması lazım. Bunun için elinden ne geliyorsa yapacak. Yani siz hiç e, hesaba kitaba bakmayın. Hepiniz memnun olacaksınız. Ben bunu söylüyorum arkadaşlar.